Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast oynuyoruz. Evet. Bugün biraz sinirliyim. Sinirliyken korkmuyorum. Diyorum. Buraya hiç gitmeyelim. Şurasını bir açalım. Aç. Hah. Allah Allah, açılmadı ya. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, ben buraya kilise demiştim ama burası deli hastanesiymiş. Oh. Ya oyun yapsanız yerine yarram gibi oyun yapmışsın. Aa, şuradan açıyorduk. Geçenki bölüm açamamıştım kamerasını. Aa, tamam. Tamam, kapa kamerayı. Hı. Şimdi şuradan açarız değil mi burasını? İki taraftan. Neyse gidelim. <clears throat> İhtiyar, sakin. Oy Allah. Oh. Lan. Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Kimse sizin bana zararınız yok, benim size yok. Tamam mı? Anlaşalım ilk önce. Allah, ben bu kapıya gitmem ha. Ananı. İşte bulduk. Aldım. Saving. Tamam. Kaydedelim. Kaydettik. Allah. Allah. Bu ses ne? Ah. Bakın arkadaşlar, benim size zararım yok. Lütfen geçip gideyim buradan.
Ulan bir şaplığa basacağım şimdi sana ulan. Neyse arkadaşlar, ben size korkmuyorum dediğim gibi size. Ananı! Ulan orospu ne yapıyorsun? Aa! Yer. Koş. Oğlum. Of. Aç aç. Burası açılmıyordu. Orospu çocuğu üstüme atladı birden. <laughs> Ben bu kartı nereye sokacağım? Şuraya sanırım. <clears throat> Nerede inşallah bir şey çıkmaz. Allah Allah. Niye oynuyorum ben bunu ya? Allah. Ne biçim nefes alıyor bu adam? Götünden nefes alıyor resmen. Ne biçim tedirgin ediyor beni. Allah bunlar kafama kes. Ya bu ne? Kapa kapıyı. Ay. Hastanesinde deli olmaya geldik ya resmen. Aa, hayır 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 hayır, git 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 git. Aa, tamam tamam şuradaymış. Oh. Bir silahım olsa kapı lan kapı kapıyı. Oh. Oh. Vallahi kimse bana karışamaz artık. Şimdi biz nerede? Tamam mı? Otur. Biz neredeyiz acaba? Oo, Allah belanı. Allah! Ne yapıyorsun? Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Lan! Saving. Tamam. Ne oluyor? Orospu çocuğu ne oluyor? Hayır hayır gelme gelme. Yokum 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 gelme gelme gelme. Ananı sikeyim gelme. Gelme. Yok. Tavus kuşu gibi saklanırsam kimse yokum yokum. Orospu çocuğu yokum. Aa! Yok lan siktir git. Aa! Ben bunun Ay!
Ben buna nasıl vuracağım? Ne o? Restart the generator işte böyle. Nerede nerede nerede? Ay ananın amı. Nasıl çıkacağım buradan? Aç. Aa evet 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 evet. Tamam tamam. Ay ay. Orospu çocuğu. Göt verene bakın. Ay. Yokum. Yokum. Siktir git lan. Of. Ananı sikeyim ne? Ne oluyor lan? Hayır hayır hayır. Hayır. Ses duydum da bir ses duydum o yüzden kapadım. Allah belanı versin senin. Lan gel. Tamam. Ananı, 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 amına. Arkadaşlar oynayamayacağım sanırım bunu. Ay. Aa, bilmiyorum ya. Vallahi oynayamayacağım sanırım ben bunu. Kapa kapa kapa. Oh. Oh. Ay, Allah. Hayır. Ses ne? Ay tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ananı. Gerilim müziği koymasa olur ama. Ay. Yok ya bir şey. Ha. Olacak bir şey yok.
Ananı s**. İyi. Oo, o da. Evet. Yok şey, yok şey, yok şey. Hayır, hayır, yok. Yapmayın ya. Ananın. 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 Atlasana. Nereye geldim ya? Çekeyim kamerayı da görün. Orospu çocukları yalnız yolladınız beni buraya. Ha, tamam burası açık. Ay. Tamam bu yere şey sanırım. Çok ses yapma orospu çocuğu. Ya. Tamam. Bak. Gördün mü? Ananın amı. Hayır. Şuradayım. Kapa. Kamerayı kapa. Kamerayı kapa. Bu ne? Ne? Bu ne? Arkadaşlar ben kapat. Çok korkuyorum. Oynayamayacağım. Bu oyun yapanın ben. Neyse. Kusura bakmayın. Çok korkuyorum. Sinirli olsam bile korkutmaya başladılar beni. Save yapıyorum. Şunun üstüne. Evet, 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 evet. Arkadaşlar ben kapıyorum videoyu. Hoşça kalın.